Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen, başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Sevilen oyuncularımız Seher ve Yaman birlikte tatile çıktılar değerli izleyicilerim. Hepimizin gördüğü gibi sevilen oyuncularımız bavullarını almış gidiyorlar.